Ne sana gidebildim sonra, ne kendime dönebilecek kadar bendim. Aslında kal desem kalırdın, bilirim. Ama git deyince gidemez aşk. Bunu hep böyle bildim. Velhasıl pişmanlığa sebep aradım yıllarca. Vicdana teselli, talihe kuş, kuş talihe. Hani hep derdin ya, kim seni sevse olacak gamlı baykuş. Oysa papatya ekip çim biçecektim yeşilinde. Gözlerinden kalbine inen o kara kuyuya. Bulacağım ilk fırsatta inmek var ya, inmek var ya, sorma, sorma. Masum bir tülü kaşla göz arasında aralayıp sızarak mahşerine en kıymetli kaleni düşürmek, gözlerinle gözlerin kesiştiği yerde. Hani deva olmak vardı her, her türlü derde, her türlü. Derken geç kaldığımız yerden başlamıştık nasılsa aşka. Geç kaldığımız yer değil midir sence başlamak yeniden, eskimeyen bir aşkla, aşkla. Gel, buğusunu sil gözlerimin, gel. Ya da çıkar şu kuyudan boğulacak nefesin. Gel, buğusunu sil gözlerimin, gel, gel.